Dolaşmaya çalışır. Kapıdan giremez. Ve kıl çadır, kara çadır makilerde çok kullanılır. Çölde mölde. Mesela çölde her taraf akı. Kumun içinden çıkıyor. Ama bir keçi kılından çul yere at, üstünde yat.
Ya.
Ne geliyorlar ne çıkıyorlar.
Nasıl bir şey doğadaki mucize.
Çocuklara da keçi kılı falan takarsın. Teke mesela çok kokar.
Evet.
Teke olan yerde yılanların hepsi kaça kaça gidiyor.
Hmm.
Keçiler de oradan geçiyor. Ama koyun öyle kokmuyor.
Hmm.
Koyun gidiyor, yılan sokuyor.
Ama
Sütünü bile emer.
Ha, ya.
Sütünü
ama
Ya.
emerken sokar, yılan koyun ölür. Ama hiç keçiyi öldüren ben yılan görmedim, duymadım. Çünkü keçi boynuzlu olur. Koyun boynuzsuz olur.
Tabii.
Bu da kaybetti. 1-0 şey.
Ha, boynuzundan kaynaklı.
Keçi boynuza takıyor onun, çok da seri. Taktığı zaman bir attığı zaman yılanın kuyruğundan tut yere vur derler ya.
Tabii.
Belinin bir tanesi açıldığı zaman araya et giriyor.
Olur.
Et girdi mi de bel fıtığı gibi orada kalır.
ama gördün.
Ve orada onu karıncalar yiyor zaten. Bir yere kaçamaz yani. Ya da deldiği zaman yere. Yılanın en kötüsü kan kokusuna karınca geliyor, anında yer.
Kan kokusuna.
Kan kokusuna. Mesela çöl ve makilerde kıl çadır, kara çadır kullanılır. Yılanlar pek gelmesin diye.
Yılan güzel şeyler anlattı.
Yere bir çul atarsın ve yatarsın. Börtü böcek yılan sokmaz çadırın içine. Ama halıyı koyarsan yere her şey gelir, hep beraber yatarsın.
Ya ya ya.
Ve halı kalıcı eserdir. Kültür mirasımız. Kalıcı, bakırcı, demirci, cı ek, kalıcı, cı ek olduğu için kalı, kal olmuş, galı, gal olmuş halı. Kızın galını geliyormuş dedikleri kültürü devretme töreni galın törenidir. Bu da gelecek kuşaklara bu yazılı kitabeyi asar evinde çoluk çocuğuna matematik, astroloji, kültürü, kimliği, tarihi hepsi halıdadır. İşte bu halıda mesela çok kısa bahsedeyim. Havası toprak ateşten oluşan dünyada biz yaşarken o bölge yaşanmaz olmuş, göçebe halinde dört yana dağılmışız. Birleşip güçlenip ilk Göktürk devletini kuran 24 Oğuz boyundan 28 ay takvimine bağlı Selçuklu'yu kuran Türkmenim ben diyor.
Ya.
Allah'ım bir neler neler anlattınız böyle.
Bu şey ama Yeşilçam filmi gibi kız doğmuş büyümüş mektup yazmış diye Yeşilçam filmi anlatan çok.
Ya.
Pardon, bunun yapısı ne hocam?
Yazık.
Nedir?
Şimdi bu börtü böcek gelmiyor.
Hocam bu anda Zeytin.
Ha.
Ama ayı, domuz, çakal dinlemez.
Kabak mı bu?
Ya kokuya gelir, açtır ya da oynamak için gelenler olursa biz de çadırı kurduktan sonra su kabağını kesiyorlar.
Aa.
Bu oğlak derisi. Bir tane ip, bal mumu sürüyorlar.
Resmen anırıyor.
Yabani hayvanları
Sürttüğü zaman
Allah Allah.
biz 600-620 kilo saygı falan duyarız. Onlar 50 de duyuyor, 500 de duyuyor, 1000 de duyuyor.
Doğayı izleyecek. Doğayı izleyecek işte. Hayvanları izleyecek.
Onun sesine de benziyor bu biraz.
Bu sesi ben şimdi burada çektim ama 200 metre ilerideki köpek duydu.
Ayı duydu. Aa.
Kokusunu almıyor da bu sesi duyuyor.
Onların göz farkı.
Ulan diyor burada ne var diye. Duyduğu zaman ben gece duysam ben de kaçarım yani.
Hocam şimdi burayı
Burada ne anırıyor. Tanıyamıyor.